Aşağı yönlü yine bir faiz indirimi yapılmaya çalışılırsa maalesef dolar kurunu daha da tutabilmemiz artık mümkün değil. Zaten 10.20'ler seviyesine geldi, artık 11-12'ler seviyesine doğru hareket edebilir diyoruz.
Piyasalar güne hareketli başladı. Altın ve döviz kurundaki yükseliş gün boyu sürerken Türk lirası hızla erimeye devam etti. Piyasalardaki hareketliliği değerlendiren Trakya Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ayhan Aytaç, önümüzdeki günlerde faiz kararıyla bu hareketliliğin daha da artabileceğini söyledi.
Türkiye'de özellikle son günlerde giderek de artan dolar kurundaki hızlı artış, Türk lirasındaki hızlı erime aslında bilinen bir gerçeğin su yüzüne çıkması. Çünkü uzun zamandan beri Türkiye'de maalesef çok olumlu ileriye doğru adımlar atılamadı. Bunların da arasında en önemlilerinden bir tanesi faiz oranlarının aşağı doğru çekilmesi hamlesi. Ki bu hamlenin hemen ardından döviz kurunda ciddi bir artışın ortaya çıktığını görüyoruz. Son günlerdeki artışın bir başka beklenti nedeni de önümüzdeki gün yapılacak Para Politikası Kurulu'nun faiz kararı olacak. Merkez Bankası tarafından alınacak. Burada aşağı yönlü yine bir ivmelenme beklenirse ya da aşağı yönlü yine bir faiz indirimi yapılmaya çalışılırsa maalesef dolar kurunu daha da tutabilmemiz artık mümkün değil. Zaten 10.20'ler seviyesine geldi, artık 11-12'ler seviyesine doğru hareket edebilir diyoruz. Burada Türkiye'nin alabileceği önlemler var mı? Tabii ki var. Yani siz negatif faiz vermeden sadece tasarruf edenleri kazanmaya doğru yönlendirirseniz, yani daha yüksek faizle en azından bir miktar yapısal sorunları çözene kadar durabilirseniz o zaman bu baskıyı hafifletebilme şansınız var. Bunun yanında yine turizm sezonunun bitmiş olması, döviz girişinin azalmış olması, Kasım ve Aralık ayında Türkiye'nin ciddi miktarda yaklaşık 13 milyar dolar civarında bir dış borç ödemesinin olması, yine Kasım ve Ocak aylarında yaklaşık 76 milyar liralık iç borç ödemesinin olması, kurların, altının ve diğer alternatiflerin önünü yukarı doğru çeviren en önemli etkenlerden bir tanesi. Bu sorun 2022'de de devam eder mi? Eğer Türkiye sahip olduğu sorunları masaya yatırıp rasyonel çözümler üretemezse maalesef yukarı doğru gidecektir. Bunun provoke eden bir takım unsurlar da olacaktır. Örneğin Amerika'da faiz arttırma 2022'de tekrardan devreye girmeye başlayacak. Bu durum Türkiye'yi yine yukarı yönlü bir döviz baskısına doğru itecektir diye düşünüyoruz.
Ekonomist Profesör Doktor Ayhan Aytaç, Türk lirasının değer kaybetmesinin dışarıdan gelen yabancıların alım gücünde artışa neden olduğunu söyledi.
Türk parasının değeri kayboldukça dışarıdan gelenlerin, yabancıların satın alma gücü gayet normal bir şekilde artış gösteriyor. Bulgaristan'ın bu tabii kendi başarısı da değil. Bulgaristan'ın uyguladığı bir para politikası, standart bir para politikası yok. Para kurulu diye bir şey uyguluyor. Euro arttığı sürece onlar da bundan nemalanıyor. Burada önemli olan nokta, tüketiciler gelip Türkiye'den mal alırken, tüketiciler yoğun bir şekilde biz sınırda yaşadığımız için rahatlıkla görebiliyoruz. Bizden mal alırken neden yurt dışından yatırımcı Türkiye'ye gelmiyor sorusu en önemli sorulardan bir tanesi. Asgari ücretin bu kadar düşük olduğu, hatta Avrupa'nın en düşük asgari ücretine sahibiz şu anda. Biz 270 dolar civarında ve hala da aşağı doğru iniyor. Buna rağmen neden yatırımcı gelmiyor diye sorduğumuzda aslında masaya yatırılması gereken en önemli soru da bu. Yabancıların çekindikleri nedir? Güven mi, belirsizlik mi, istikrarsızlık mı? Bu sorunlara yönelik bir çözüm üretebilirsek ben inanıyorum ki Türkiye'ye çok kısa zamanda çok büyük yatırım gelecektir. Çünkü bu kadar ucuz ve işçisi bu kadar verimli çalışan, kaynakları bu kadar çok olan bir ülke üzerine düşen üretimle ilgili üzerine düşen her görevi başarıyla yerine getirecektir.